Balayı tatili için geldikleri Kapadokya bölgesinde kaldıkları otelde karbonmonoksitten hayatlarını kaybeden Kader-Mutlu Akbaş çiftinin ölümü nedeniyle 3 sanığın yargılandığı davada karar verildi. Geçtiğimiz yıl Mart ayında Nevşehir Ürgüp'e bağlı Ortahisar'daki bir otelde meydana gelen trajedik olayda İstanbul'da yeni evlenen çift Kapadokya'da balayı tatilindeyken kaldıkları otel odasında karbonmonoksit gazından zehirlenerek hayatını kaybetti. Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma sonucunda hazırlanan iddianame Nevşehir 1. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. İddianamede taksirle ölüme neden olma suçlamasıyla 3 sanık hakkında dava açıldı. Sanıklardan EA'nın tutuklu, diğer sanıklar TU ve AK'nin tutuksuz yargılandığı duruşmaya 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Karar duruşmasında söz isteyen müşteki avukatı olayın yaşandığı gün meteoroloji yetkililerinin rüzgar nedeniyle karbonmonoksit zehirlenmelerinin olabileceği yönünde vatandaşı ilanla uyardığını, otel yetkililerinin bu durumu göz ardı ettiklerini savunarak sanıkların olası kast suçundan cezalandırılmasını istedi. Sanık avukatı ise oteli kiralayarak işleten müvekkili EA'nın binayı ruhsatlı ve denetim raporu olduğu halde kiralayıp işlettiğini, olaydan sonraki incelemelerde depo olarak yapılan alanın odaya dönüştürüldüğünü, çiftin de bu odada vefat ettiğini, imardan kaynaklı sorunları nedeniyle müvekkilinin suçlanamayacağını söyledi. Sanıklardan EA'da yaşanan olaydan dolayı büyük üzüntü duyduğunu belirterek tahliyesini talep ederken diğer sanıklar otelde çalışan olduklarını belirtip beraat istedi. Kararını açıklayan mahkeme heyeti istinaf yolu açık olmak üzere taksirle ölüme sebebiyet vermekten EA'ya 5 yıl 5 ay, TU'ya 4 yıl 4 ay hapis cezası verdi. AK ise beraat etti.
Biraz daha o tarafa. Tamam. Tamam. Onun altına bir şey, o tarafa bir şey koy. Düz değil, düz değil. O köşeye koydum. Orada değil, bu taraf. Ha, bunlar. Tamam. Yavaş, yavaş. Acele etmeyin. Gel başkan, sen oradan geç.
Bismillahirrahmanirrahim. Siz hiçbir güzellikle Allah'ın arşını, amelleri de bu olmuştur. Allah'ın arşını sevincinden titretmek ve bu
Şiir okuyanlar, yumme zikrini men arız zikreti şah. Hazreti Kasım'ın dilinden sizlerin hepinizin huzurunda bu iki gencimize de bir söz vererek, ey benim kardeşlerim, ey benim cavanlarım, nasıl anaları Hazreti
Ucan, 3 günde harda görün, toy olsun. Gelin de sergide hele oturmayıptı. Belə toy mübarək olmaz.
الصلاة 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 فاعتبروا يا أولي الألباب.
الله أكبر. أشهد أن لا إله صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين. الله أكبر. اللهم إنها اللهم اجعله عندك في أعلى عليين بك وأنت خير.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Ali ya Veli.